Neymiş ya? Burası mı? Burası mı görünüyor? Tamam işte bu burası villalık yer anlamına geliyor Murat bence.
Bilmiyorum.
Nereye geliyor bu? Şöyle dönüyor bu.
Buradan da orası çim işte. Şu aralar.
Şu boşluk arazi değil mi şu?
Hı.
Böyle dikile yaşama mı gidiyor bu?
Ya şurayı görüyor musun?
Öyle değil. Şuradan aşağı dikey mi gidiyor?
Burası başka arazi. Şu dikenler var ya.
Evet.
Dikenin alt tarafı.
Ha. Görünmüyor tam olarak ama.
Burası Şurada bak deniz görünüyor buradan. Denize bak. Denize manzarası var.
Deniz manzarası var ya. Görünüyor biraz.
Dikenli bölümden doğru göremiyoruz ya. Murat dikenlerden görünmüyor.
Göründüğü kadar yukarıda.
Almaya çalışıyorum ama sadece seni fotoğrafa çekiyorum, dur. Hadi. Sen fotoğraf alsana.